Ederim.
Ne bir şey bağırdın oradan, sen ne dedin?
Evet, bir kokoreç 300 liraya yakın olmuş.
Çok mu 300 lira yani?
Çok abi, çok olmaz olur mu ya? Doyamıyoruz, yiyemiyoruz. Ayda bir geliyoruz, o da doyamıyoruz.
Yani o 300 liralık kokoreçi yediğin zaman doyurmuyor mu seni?
Evet, doyurmuyor abi, hiç doyurmuyor.
Simidin daha doyurucu olduğunu söylüyorlar mesela.
Aynen.
He?
Çok mantıklı söylüyorlar.
He, niye 300 lira kokoreçe veriyorsun? Git 15 liraya bir simit al, daha doyurucu yani.
Abi şimdi yani öyle diyorsun ama 15 liraya bir simit diyorsun. Ben her gün simit yiyemem ki. Hani sonuçta benim de farklı tatlar, farklı lezzetler tatmam gerekiyor. Hani her gün simit yemek olur mu? Yani artık basur olduk, affedersin. Mide he.
Her gün kokoreç de yesen olmaz.
Olmaz, o da olmaz.
Her gün et de yesen olmaz, değil mi?
Ama ben de her gün yediğimi dile getirmedim zaten.
Her türlü nimetten ben istifade etmek istiyorum diyorsun, değil mi?
Aynen. Aynen öyle. Ama ben de her zaman yediğimi belirtmedim zaten. Ayda bir dedim. Yani ayda bir de yiyemiyorum. Aldığım para da yetmiyor zaten.
Çalışan mısın?
Çalışanım. Fix 13 yaşımdan beridir çalışıyorum.
Ne ücret alıyorsun?
Ama hiçbir birikimim yok.
Ne ücret alıyorsun?
30 bin lira ücret alıyorum ama ay sonu sıfır. Gerçekten hiç yetmiyor.
Ailenle mi kalıyorsun?
Hayır, tek başıma kalıyorum.
Tek başına kira mı ödüyorsun?
Evet. Kira ödüyorum. 15 bin liraya yakın kira ödüyorum. 3 arkadaş olmamıza rağmen yine de yetmiyor. Yani gerçekten yetmiyor.
İşte dayılara söyleyeceğiz. Şimdi diyecekler ki o mutlaka hovarda yaşıyor, yoksa birikim yapardı diyecekler.
Ya yok, öyle bir şey yok. Biz de istiyoruz birikim yapmayı. Mesela Avrupa'dan bir sürü genç geliyor buraya, geziyor. Biz bırak Avrupa'yı, buradan memlekete gitmek için 5 kere düşünüyoruz. Gidemiyoruz memleketimize ya. Gerçekten otobüs ücreti 1500 lira olmuş. Uçağa binmek istiyoruz. Uçak 3000 lira, 4000 lira, 5000 lira. Gidip gelemiyoruz yani. Hani bu durumun artık bir anda düzelmesi zor ama düzelmesi gerekiyor. Bu iktidarın bunu düzeltmesi gerekiyor.
Düzelmez mi peki?
Yani bu gidişle çok zor, düzelmeyecek gibi görünüyor.
Düzelmez mi? Ama Maliye Bakanı açıkladı ya, 2025 daha iyi olacak dedi ya.
Ya her sene aynı şeyleri söylüyorlar. Biz daha iyi olan bir yönünü görmedik. Her iyi olacak dedikleri sene daha kötü oluyor. Her sene daha kötüye gidiyor. Yani bu, hayır, güven vermiyor.
Güven vermiyor mu bu sözler sana?
Gençliği bitirdiler Türkiye'de. Tamamen bitti. Ekonomi bitti yani. İnanmıyorum bu saatten sonra düzeleceğine de. İnşallah
Düzelmesi için ne olması gerekir sence?
yani düzelmesi için öncelikle bu iktidarın hani değişmesi gerekiyor tamamen.
Değişim istiyorsun.
Aynen, değişim istiyoruz biz gençler olarak. Bir değişim şart. Yani umarım da değişir.
Peki, teşekkür ediyorum.
Simit güzel abi, çok güzel.
Simit güzel.
Ama eski tadı yok. Eskiden daha güzeldi.
Eski tadı yok mu abi? Gerçekten mi?
Vallahi yok. Ben önceden yerken böyle tüterdi yani simitin dumanı.
Abi yıllarca et yedin. Şimdi simit yiyince tat alamıyorsun tabii.
He. Tabii canım. Et yiyoruz arada Allah'a şükür.
Yıllarca yedim.
O <laughs>
Biraz da simit ye abi. He?
konu nedir?
Konu senin hayatın abi.
Benim hayatımsa biraz tehlikeli o ya.
Ne gibi?
Ben böyle serbest bir adamım. Pek şeylere takılmam yani.
Serbest bir adamsın.
Siyasileri hiç sevmem.
Siyasileri sevmezsin.
Aramız iyi değildir yani.
Aran iyi değil siyasilerle. Neden sevmezsin mesela siyasileri?
Bir tane sebep söyleyeyim sana abi hemen.
Bir tane sebep söyle abi.
2008'de kök maaş yasasını değiştirip de şu an emeklilerin 12 bin lira almasına sebep olan arkadaşlar kimse onlarla bir görüşmek isterim ben yani.
Aboyu diyorsun. Aylık bağlanma oranları değiştirildi.
Kim yaptı abi?
Asgari ücretten yüksek alıyordun. Şimdi asgari ücretten düşük alıyorsun.
Şu an bak bir emeklinin 45 bin liraya yakın para alması gerekiyordu. O yasa değişmeseydi yani. E bunu yapan kim?
Peki abi sen bunun farkındasın.
Yani
Bak sen bunun farkındasın. Bu emeklilerimiz bunun farkında mı? He?
değiller abi. Çoğu bizim milletimiz bak.
Öyle bir yasanın değiştirilip de bugün
Yanlış anlamayın. Bizim milletimiz cahil bir millet yani. Onu söyleyeyim. Okumak, araştırmak diye bir şey yok bizde. Bunun acılarını da böyle çekiyorlar işte. Yani oy vermeye gittikleri zaman kime oy vereceklerini bilmedikleri için. Daha doğrusu ben bu oy kavramına da karşıyım. Yani bu siyasilerin, bu halkın hiçbir şeyini çözeceğine ben inanmıyorum yani. Hiçbirisinin yani.
bunu iktidar ve muhalefeti katarak hepsi diyorsun.
Hepsi, hepsi, hepsi abi.
Hepsi diyorsun.
Ben meclise gitmiş biri olarak söyleyeyim.
O zaman
Oradaki ortamı da yakından görmüş biri olarak söyleyeyim. Yani bu arkadaşların halkla hiçbir alakası yok, onu söyleyeyim yani. Halkla bunların hiçbir alakası yok abi. Halkın yani bugüne kadar halkla ilgili çözdükleri ne var? Ben soruyorum sana yani. Hangi sorununu çözdüler bu halkın yani? Ekrem İmamoğlu da dahil buna yani. Daha dün izliyorum ya, konvoyla 30 tane arabayla gidiyorsun ya. Kimin parasını harcıyorsunuz kardeşim? Ha? Bu halkın parasını harcıyorsun ya. İki tane arabayla gidemiyor musun? Öne bir koruma, arkaya bir koruma al git. 20 tane araba nedir ya? Bu milletin cebinden çıkıyor bu para. Tüyü bitmemiş yetimin paralarını oralarda yiyorsunuz. Şimdi ben bunların neyine oy verilsin veya verilmesin yani. Bilmiyorum ben oy kullanmıyorum zaten.
O zaman siyaset kurumu sana güven vermiyor. Senin itimadın kalmadı.
Vermiyor abi, vermiyor. Bana değil kimseye vermiyor şu an zaten. Ya bir dahaki seçimde de ben bir dahaki seçimde yani oy kullanacağını zannetmiyorum bu milletin, onu da söyleyeyim ya.
Kimseye mi vermiyor? Kullanır abi. Niye kullanır?
Zannetmiyorum ben ama gene aradan tabii o saf grup çıkar, o ayrı bir şey de.
Bir %3, %5 atıyorum şey düşer, oran düşer. Ya
Şimdi sen o yasayı değiştirip emeklilerin maaşlarını 12 bin liraya düşürüyorsun. Meclise sizin maaşınız kaç para kardeşim?
240 milyar maaş alıyorsun. Kıyak emekliliğim var 2 sene.
Bir sürü avantajlarım var.
Ulan bu gariban millet ne yapacak? Ben 65 yaşımı bekleyeceğim emekli olmak için. Öyle mi? Bu bir adalet mi yani şimdi? E bırakın maaşlarınızı o zaman emekliler. Yer değişin emeklilerle bakayım göreyim ben sizi. Bir ay geçinin o parayla. Bak ben simit diyorum burada.
Afiyet olsun.
Fakirlikten.
Yanına bir de çay alsaydın abi şuradan.
Çay pahalı be abi. 10 lira bir tanesi.
10 lira. Çok mu abi ya?
Paramız yetmez yani.
O derece diyorsun yani.
Öyle abi.
Peki abi, teşekkür ediyorum.
Bunları yayınlıyorsunuz değil mi?
Tabii ki yayınlıyoruz efendim.
Yayınlayın da duysunlar yani.
Tabii tabii yayınlıyoruz efendim. Çok teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin.
Sağ olasın. Bak abi orada martılar var, deniz var. Gitseniz deniz sahil kenarına otursanız, martıları izleseniz. Daha abi daha güzel bir manzara ya. Gözünü seveyim. Bak balıkçıların yanına uğrasanız belki bir 250 gram balık verirler size. Ya. Abi yere de atın he. Yere de atın ki yani temizlikçiler hani şeyciler boşa çalışmasın, maaşlarını biz veriyoruz ya. At yere, at yere, at. Yere at. Çek lan, çek. Çek. Çek şurayı. Çek.
Fatih Belediyesi abi.
Çek yere at bu medeniyetsiz adamı çek. Çek. Bak. At. Buyur. Bu medeniyetsiz adamı çek. Bu nedir ya? Atılır mı yere ya? Niye atıyorsun onları ya?
Ya ne yapayım, nereye cebime mi koyayım ya?
Utanmaz adam. Niye atıyorsun yere?
Ya hayır abi, cebime mi koyayım ya?
Topla lan onları. Topla.
Ya cebime mi koyacağım bunları ya?
Adam hasret. Elinde bak bak.
Abi reis geldi.
Bak adam bak elinde biriktirmiş kabukları gidip çöpe atacak şimdi orada.
Abi reis geldi, reis geldi.
Ya bırak git ya.
Abi reis geldi bak. Abi.
Ya o kadar çıkıp insanlara burada nasihat veriyorsun.
Abi.
Haktan, hukuktan, adaletten bahsediyorsun. Kendini ondan sonra yedin fıstığın kabuğunu yere atıyorsun ya.
Abi. Abi Allah reisten şey Allah reisten razı olsun.
Ayıptır ya. Ya bırak reis mi isteme bana ya. Bir şey deme ya. He.
Bak onun sayesinde şam fıstık yiyoruz.
He.
Allah reis, Allah.
Kabuğunu da yere atıyoruz.
Reis sağ ol. Soğan ekmek yeriz, reis yedirtmeyiz.
Ya yere git. Ya bırak şimdi ya ayakkabı.
Ayhan abi bunu şey yapma.
Kimse bu saatten sonra kimse sana inanmaz.
Reis geldi, bolluk bereket gördük. Bolluk bereket. Reis, reis.
Çünkü çevreyi kirleten bir insanın ağzından çıkana bence hiç itibar etmeyin arkadaşlar.
Şey, arkadaşlar reis geldi, bolluk bereket geldi.
Tamam.
Ülke günlük gülistanlık.
Hadi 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 ikile, hadi ikile.
Ülke günlük gülistanlık arkadaşlar.
İkile, ikile, ikile.
Reis geldi, bolluk. Bak ev kiraları ucuz.
İkile, ikile.
15 bin lira para mı abi ev kirası?
Ya oğlum ikile ya. İkile.
Abi gözünü seveyim, 15 bin lira para mı ya?
Ya ikile, yere atma.
Abi senin niye, sen zihniyetini söylesene.
Bak.
Senin zihni.
Ya bende zihniyet mihniyet yok.
Abi sen abi bak abi reis geldi, adamlar gidiyorlar kent lokantasında yemek yiyorlar.
Çünkü kafatasının içinde bende beyin yok yani. Beyin kalmadı.
Reis olmasaydı onlar kent lokantasında yemek yiyebilir miydi abi?
Hadi abiciğim hadi. Git o kabukları topla.
Abi sen niye reisi kıskanıyorsun?
Ya git o.
Sen reisi niye kıskanıyorsun?
Allah reisi başımızdan eksik etmesin ya. Sen ne diyorsun ya?
Abim reis bak, reis geldi, şam fıstık gördük ya beyler, şam fıstık gördük <laughs> reisle beraber.
Ya geç. Ya hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi abi.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
O fıstıkları topla abi. O kabukları topla.
Abi ben onu şimdi elemanlar, Fatih Belediyesi'nin elemanlarını şimdi çağırtırız. Onu, benim adamlar onları temizlerler de. Şimdi sana bir şey söyleyeyim mi abi?
Biz tamam burada eyvallah güzel demagoji yapıyoruz, bağırıyoruz, çağırıyoruz, hayt huyt. Cüneyt Arkın filmlerinde rolünü devam ettiriyoruz sokaklarda da. Abi biz halk olarak niye icraat yapmıyoruz? Niye halk olarak tepkimizi saraya göstermiyoruz? Niye TBMM'nin önüne gidip sesimizi duyurmuyoruz halk olarak? Abi de senin mikrofonu açıyor.
E sen git, sen git.
Abi ben tek başıma olmaz.
Git tek başına git.
Abi ben şey diyeyim ki.
Belki seni görüp de gelen olur yani. Sen git.
Abi ben bugüne bugün Cüneyt Arkın değilim ki abi, kaleden kaleye uçan bir adam değilim ki. Ben sana diyorum ki bak iyi dinle. Halk kendi adaletini aramadığı sürece senin mikrofonun, onun mikrofonu hikaye bu işte arkadaşlar. Yani şovmenliğe gerek yok. Bak Van halkı kadar yüreksiz misiniz kardeşim? Gidin hakkınızı arayın ya. Ya onun da iki kolu var, senin de iki kolun var. Onun da iki bacağı var.
Ya şovmenliğe gerek yok diyorsun. Şu mikrofonlarda en fazla şovmenliği yapan sensin ya.
Ben şovmen değilim. Ben şu halk, bak sana bir şey söyleyeyim mi?
En fazla konuşan sensin bu mikrofonlarda ya.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Şu CHP'nin başındaki Özgür Özel, sana Allah'ın peygamberin dinin kitabın varsa yalvarıyorum. Şu görevi bana 10 dakikalığına bırak. Şu ülkeyi cennete kavuşturayım sana. Bak 10 dakika bana müsaade et. Sana bu cennet ülkeyi şey yapayım ya. Abi adam fırsat da vermiyor ya. Önümüze gelen önümüzü kapıyor. 20 sene 30 sene öbürü geçiyor abi. Bize nasıl fırsat gelmiyor ki? Ya ben yemin ediyorum bak. Beni şu halk dinlesin. Yemin ediyorum bu ülke günlük gülistanlık olur. Bak sana ne söylüyorum. Çünkü bende o potansiyeli var ama maalesef
Tamam, sosyal medyanda paylaş, halk senin peşine takılır bence.
abi halk benim, bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Buradan zengin iş adamları var ya, o Kürt iş adamları bana destek versin. Yemin ediyorum bu fakir fukara diye bir şey bırakmam ben bu ülkede. O kadar haklarını savunurum.
Tamam, inşallah, inşallah duyarlar.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Sen ve senin gibiler benim gibi insanların sesini kestirmeye çalışıyorlar. Biliyorsunuz ben de o potansiyel olduğunu ama susturamayacaksınız beni. Niye biliyor musun? Ben her zaman mazlumun, ezilenin yanında oldum. Arka sokaktaki insanların destekledim. Ya geçim imkanı olmayan gençleri destekledim. Ya ben diyorum ki arkadaşım.
Senin için bir dakika, bir dakika. Bir dakika, senin için diyorlar ki bu adam menfaatçinin tekidir.
Evet. Evet.
Bir gün bakmışsın o tarafta, bir gün bakmışsın bu tarafta.
Tamam.
Yalan mı?
Evet.
He?
Menfaatçi insanın cebinden arkadaşlar madeni 5 TL bile yok.
Niye?
Doğru söylüyorlar. Arkadaş doğru söylüyor.
Bayağı dönek diyorlar senin için.
Madeni 5 TL yok.
Dönek diyorlar.
Ben şu an abi ben doğulu olduğum için
Dönek diyorlar abi senin için. Bir gün o taraftan, bir gün bu taraftan. Bir gün İmamoğlu diyorsun, bir gün Özgür Özel diyorsun, bir gün Erdoğan diyorsun abi.
abi Özgür bak. Abi ben hayatımda Özgür Özel'den nefret ettiğim kadar Türkiye Cumhuriyeti'nden kimseden nefret etmedim, bu bir. Adamı sevmiyorum, iki. Adam tamamıyla çıkarcı bir adam, menfaatçi bir adam. Ama sana şunu söylüyorum. Bu halka da şunu söylüyorum. Abi benim zihniyetimde olun bak, yemin ediyorum ya. Şundan daha güçlü bilek yok kardeş. Arkama takılın, size gerçeği göstereyim. Bana destek verin diyorum ya.
Son sözünü söyle hadi, son sözünü söyle.
İmkan vermiyorsun ki. Abi bana destek ver.
Bu kadar reklam yeter.
Ben bu halktan destek bekliyorum kardeşim. Bana destek veriyorsunuz.
Tamam.
Halkçı TV kanalımdan ulaşıyorsunuz. Instagram hesabımdan Halkçı TV.
Yemin ediyorum bana destek verin, ben size bir şey söyleyeyim. Arka sokakta fakir dahi bırakırsam şerefsiz olur şerefsizim.
Peki, teşekkür ediyorum. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Ben Robin Hood sistemini uygulayacağım.
Tamam.
Zenginden alacağım, fakire vereceğim. Zenginden alacağım, fakire vereceğim arkadaşlar. Benim sloganım bu.
Evet.
Benim sloganım zenginden alıp fakire vermek.
Türkiye'mizin Robin Hood'u.
Evet abi ben çünkü ezilenden yanayım. Ama senin gibi insanlar beni susturamayacak çünkü halk benim yanımda her zaman. Halk benimle beraber, halk beni destekliyor. Halk biliyor bu işi. En azından arkamda 30 milyon tane Kürt var, onu biliyorum.
Peki, tamam.
Ben Kürt vatandaşıyım.
Tamam, tamam. Kur bir parti.
Kürdüm.
Kur bir parti gelsinler arkandan.
Ama Kürt iş adamları destek verecek zaten reis.
Tamam, versinler işte abi.
Onu da kafanıza koy. Kürt iş adamları destek verecek.
Madem potansiyel var, o desteği alman lazım.
Al verecekler. Kuracağız. Bizim hedefimiz de iktidarı devirmek.
Tamam.
Bizim adamımız da bu iktidarı destekleyenleri bu ülkeden göndermek. Tamam mı?
Kimi nereye gönderiyorsun ya?
Abi hepsi gidecek. Rahat ol. Zamanını beklesen ya.
Nereye gidecek ya? Nereye gidecek ya?
Ya sana bir şey söyleyeyim. Herkes bir gün bu ülkede hesap verecek. Hesap verecek bu ülkede. Bunu kafana koy.
İyi, tamam, tamam.
Ama öyle verecek ama böyle verecek. Verecek. Adalete çıkacaklar.
Suçu olan hesap versin zaten.
Adalet bu ülkeyi nasıl bu hale getirdiler? Gençlerin nasıl hakkını çaldılar? Fakirin nasıl hakkını çaldıysa bu duruma nasıl getirdilerse o gömdükleri İsveç bankalarından o paraları buraya iade edecekler. Bu fakir fukaraya dağıtacak arkadaşlar.
Tamam. Tamam, tamam.
Abi kokoreç 300 lira.
Dur da arkadaşla konuşayım. Abi sanıyorum alışverişten geliyorsun.
Evet.
Peynir falan aldın sanıyorum.
Aynen öyle.
Nasıl abi fiyatlar?
<laughs> Söylemene gerek yok ki.
Abi Eminönü uygun değil mi yani? Nerede oturuyorsunuz?
Uygun. Bakırköy'de.
Bakırköy'de oturuyorsun. Niye peynir almaya Eminönü'ne geldin?
Daha uygun.
Daha uygun. İşte sordum, fiyatlar uygun mu?
Evet. Yani Bakırköy'e göre uygun.
Bakırköy'e göre uygun, sizin kesenize göre uygun mu?
Değil tabii, değil.
Değil.
Öyle kesem iyi olsa Bakırköy'den buraya gelmem.
Ama yine de şükretmek lazım çünkü peynir yiyebiliyorsun sen.
Tabii.
Değil mi?
Şükretmek lazım. Evet. Doğru.
Şükretmek lazım çünkü peynir yiyebiliyorsun yani. Abi sorma sahip, peynirin kilosu ne kadardı?
Tabii. Valla çeşitli peynir aldım. 295, 300, öyle. 400'e de vardı.
İki çocuklu bir baba düşünelim. Sabah kahvaltısı için evine peynir alsa 4 kişi yarım kiloyu götürür mü?
Yani götürür, götürür, götürür.
Değil mi? Yani 120 gram, 125 gram kişi başına düşer, götürür.
Az bile, yetmez bile ya. Eğer normal yiyecekse yetmez.
Yani bir çeşit peynir en ucuzundan alsa, değil mi? Yarım kilo peynir yemek bile bir kısım insanımız için tabii ki.
Allah. 100, 100, 150, 200 liraya bulur.
Ha, bir kısım insanımız için zor.
Evet.
Zorlaştı. Nasıl bu hale geldi ha bu fiyatlar sizce? Neden bu kadar yükseldi yani?
Getirdiler.
Neyi getirdiler abi?
Abi böyle olmaz yani. Bu kadar vatandaştan aldığın vergiyi, aldığın parayı ortaya bereye verirsen iktidar olarak bize ne kalır? İşte böyle sürünmek kalır. Bakırköy'den buraya inersin, peynir ucuz alayım diye.
Peki bugün böyle, yarını öbür günü nasıl görüyorsun abi?
Ben hiç iyi görmüyorum. Bu gidişat git.
İyiye gitmez mi?
Bana göre gitmez.
Ekonomik olarak söylüyorum. Ama bakanımız dedi ki 2025 daha iyi olacak dedi.
2003'te de öyle demişti. 2003'te de 2004 iyi olacak demişti ama olmadı. Hem bakanın oralı geç.
Güven vermiyor mu?
Yok, hiç vermiyor. Hiçbiri güven vermiyor ki.
Hiçbiri. Muhalefet dahil.
Yok. Gene muhalefet en iyisi. En iyisi.
Muhalefet size güven veriyor mu?
Yani. Veriyor diyelim.
Yani o zaman diyelim ki siz değişim olmasını istiyorsunuz.
Tabii. Tabii.
Peki bu sistemde mi devam etmeli sizce veya parlamenter sisteme mi geçilmesi gerekir?
Tabii ki parlamenter sistem. Tabii ki.
O zaman daha mı iyi olur yani ekonomimiz?
Tartışılmaz bile. Tabii ki daha iyi olur. En azından istediğimizi söyleriz.
Sorgulanabilir bir, değil mi?
Tabii, tabii.
Hesap verilebilir bir sistem istiyorsun.
Şimdi sorgulama olmazsa o zaman şikayet de olmaz.
Anladım.
Şikayet olmayan yerde de kul olursun.
Peki. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun abi. Afiyetle yiyin peynirlerinizi. Hayat nasıl gidiyor?
Türkiye'de hayat iyi gitmiyor ki ya.
İyi gitmiyor mu?
Türkiye'de hayat gitmiyor ki.
Ne gibi bir sıkıntı var abi?
Sıkıntı ne bileyim ben.
Hı? Var mı sıkıntı?
Sıkıntı olmaz mı ya?
Emekli misin?
Emekliyim.
Bu genç yaşta seni nasıl emekli ettiler ya?
Ne genci ya.
Kaç yaşındasın? 35 falan var mısın?
Az geleceğim, az daha var.
He?
<laughs> Az daha var.
Yarısını saymazsak diyorsun.
Yarın.
Öyle mi?
Yine fazla, yarısından da fazla. Yarısından da fazla.
Kaç?
78 olduk.
Allah uzun ömürler versin. Allah sağlık afiyet versin abicim.
Allah razı olsun. Sağ ol, sağ ol.
Ne diyorsun abi bu ekonomik durumlara? Emekli mesela yılbaşında mesela emekli maaşlarına zam yapılacak.
Yapılır.
Beklentiniz nedir?
Ben bir şey beklemiyorum bunlardan. Yok.
Beklemiyor musun? Yapmasınlar mı bir şey?
Zaten yapmıyor ya.
He?
Zaten yapmıyor.
Yaparlar abi, enflasyon gösterdikleri enflasyon oranında bir şey yapacaklar illaki. O anayasal bir haktır yani.
Bilmiyorum. Durum kötü.
Mesela sen ne olmasını <clears throat> istersin? Tamam, onlar vermeyecekler ama senin beklentin ne? Şöyle olsa biz rahat ederiz.
Yani insan gibi yaşamak için en az bir 30 milyon lazım Türkiye'de.
30 bin lira.
En az. İnsan gibi yaşayamazsın da.
İnsan gibi yaşıyor.
Ha, yaşayamazsın da.
Ya hayatta kalabilmek için diyelim.
Gibi aç kalmamak için, aç kalmamak için.
Değil mi?
Bu rakamı verirler mi?
Çok zor.
Mümkün değil.
Çok zor.
Asgari ücret için de zaten biliyorsunuz bir kısım tartışmalar devam ediyor. Mesela bütün muhalefet partilerinin verdiği rakamın ortalaması 30 bin lira civarında. Asgari ücreti yaparlar mı 30 bin lira?
Hiç zannetmiyorum.
Yapmazlar mı?
Hiç zannetmiyorum. Saray lazım. Biraz da saray yapacağım ben. Saray yetmez.
Yetmez mi diyorsun? Yetmez.
12-13 tane saray.
Nereye yapsak?
Ben her tarafa saray yaptıracağım ya.
Her tarafa saray yaptıracaksın.
Tabii.
Sen yaptıracaksın.
Ben ya tabii. Adamlar rahat etsin diye.
Kendin için yaptırmayacaksın mı?
Yok.
Artık hani eskiden bir şey vardı ya, hikaye, padişah yükleyin vergi, yükleyin vergi. En sonunda diyor millet zil takıp oynamaya başladı.
Ha, öyle bir şey vardı. Öyle ha.
Aman diyor durum kötüye gidiyor.
Öyle.
Hemen de bu vergileri kaldırın. Sen de o vaziyet mi diyorsun yani?
Aynen, aynen, aynen.
He?
İnşallah ama toplum, bu Türk toplumunda hiçbir sıkım olmaz.
Bu toplumdan
Ha. Bu toplumda hiçbir şey olmaz.
olmaz mı?
Ezilecek bu toplum.
Hak ediyor mu diyorsun?
Hak ediyor.
Hak ediyor.
Ediyor.
Peki abi. Teşekkür ediyorum.
Enflasyon ne olmuş anasını satayım. Hala millet yine bunların peşinde ya. Bilmiyorum ya hangi taraftan bir röportaj yapıyorsunuz.
Ben tarafsız yapıyorum.
İyi.
Yani halktan taraf yapıyorum yani. Bak ne diyor burada? Okur musun? Şurayı okuman var mı? Ne diyor?
Halkın güçlüsü.
Halkın gür sesi. Halk için konuşuyoruz efendim.
Halk için.
Evet. Gel abi. Senden de konuşalım mı?
Teşekkür ederim. Sağ olasın. Yok.
Abi,
Gel gel bir partili olarak senin görüşlerini alalım.
Benim konuşacak bir şey yok. Ne partisi?
O partili rozeti değil mi o?
Yok, parti değil bu.
Ne o? Ay yıldız var. Orada ne yazıyor? Mustafa Kemal Atatürk mü yazıyor? Anlamadım.
Yok.
Ne yazıyor orada?
İstiklal Marşı.
Ha, İstiklal Marşı yazıyor. Evet. Anlat.
Yok, teşekkür ederim. Kolay gelsin.
He? Bir milliyetçi olarak fikirlerini söyle.
Sağ olun.